Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel.
Dört gözle beklediğim projeksiyonum sonunda geldi. Hemen kutu açılışına geçiyoruz. Selamlar. 4K televizyonlara bakıyordum. Çok sinema filmi izliyorum. Çok oyun oynuyorum. Böyle 100 inç devasa bir TV arayışına girerken dedim ki neden projeksiyon olmasın? Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi 6 yaşında oğlum var. Genelde evin içerisinde top oynuyor. Bazen iş yerine geliyor, iş yerinde de top oynuyor. 100 inç TV alsam bunu kesin kıracaktı. Ben de ne yapsam dedim. Taşınabilir olması açısından böyle rahatça her yere götürebileceğim, hem işte hem evde kullanabileceğim bir projeksiyon arayışına girdim. Sonra bir baktım ki projeksiyonlar almış başını gitmiş. Yani bir TV kadar iyi olmuşlar. Çözünürlükleri artmış, ışık değerleri artmış, görüntü kalitesi muazzam olmuş. Ben de araştırdım. En sonunda yeni çıkan bu 2025 model 3200 ISO lümen değerinde 4K, gerçek 4K ve HDR10 Plus sertifikalı XGIMI Horizon 20 modelini buldum. Bayağı bir araştırdım. Bu zaten 2025 model. Bunun 2024'ünü görmüştüm. 2025 modeli nasıldır bilemiyorum. Ve sonunda aldım. Paralara kıydım, aldım. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Bakalım nasıl. Tüm özelliklerini size anlatacağım. Aynı zamanda testlerini yapacağız. 100 inç yapacağız. Belki bulabilirsem bir yer 300 inç yapacağız. Bir duvara yansıtacağız. Bakalım nasıl, güzel mi? Gerçekten televizyon görüntü kalitesini yakalamış mı? Işık değeri olarak gündüz nasıl, gece nasıl performans var? Sonra bir de televizyonla kıyaslama yapacağım. 4K Grundig OLED TV'm var. Onunla kıyaslamalarını yapacağım. Ve çok uzatmadan hemen kutu açılışına geçiyorum. İçerisinden kocaman bir çanta çıktı. Evet. Muazzam bir çanta. Şöyle koyuyorum. Çantaya bakın arkadaşlar. Yani soft case bir çanta yapmışlar ama sağlam. Tutma kulbu var. Muazzammış ya. Şöyle XGIMI diye yazmışlar. Evet. Çanta. Projeksiyonumuz bunun içinde arkadaşlar. Hemen şuradan açıyorum. Şöyle bir klips yapmışlar. Şöyle açıyorum. Şöyle. Evet. Bakın şöyle bir altını göstereyim. 360 derece dönebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Şöyle çevirdiğinizde 360 derece dönüyor. Şimdi şöyle tuttuğumuzda 90 derece yukarıda bakabiliyor.
Evet. Aşağı da dönebiliyor. Her yere dönüyor. Çok güzel. Vallahi yani malzeme kalitesi inanılmaz güzel. Şöyle markayı göstereyim. Evet. Şimdi şöyle tutuyoruz ve hop açıyoruz. Evet, böyle camını göstereyim. 4K Ultra HD, 1,5 metre optik zoom yapabiliyorsunuz. Bu projeksiyon yeni bir teknoloji arkadaşlar. Kullanmış olduğu teknoloji RGB Triple Laser diye geçiyor. 3 tane lazerle yapılmış bir projeksiyon. Film izlerken önünden biri geçtiğinde göze bir problem olmasın diye burada sensör insanı ya da kişiyi algılıyor. Bu şekilde görüntüyü kapatıyor. O kişi ön tarafından çıktığı zaman yine görüntü devam ediyor. Bu arada önünde şöyle Harman Kardon var. Bakın şurada XGIMI markası. Yani dokusu çok güzel. Böyle deri gibi bir dokusu var arkadaşlar. USB 1 var, USB 2. Bir tanesi 2.0, bir tanesi 3.0. HDMI 1 var ve HDMI 2 var. Yani bu soğutma plakası gayet güzel. Yani şu 360 derece dönme olayı gerçekten muazzam. Yani süper dönüyor. Yani istediğiniz açıya, istediğiniz her yere döndürebilirsiniz. Şöyle çevireyim. Ağırlığı yaklaşık 4-4,5 kilo civarında. Böyle kutudan bir kutu daha çıkıyor. Evet, şöyle bir manuel. Şöyle bir 220 kablomuz. TR prizli, bu güzel. Ve adaptör. Bu maksimum 180 watt güç tüketiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Normalde 65-75 inç civarında televizyonlar 200-250 watt çekiyor. Bu 180 watt çekiyor. Gayet güzel. Full ışıkta tabii. Gece kısarsanız ışığını yarı yarıya düşer. Şöyle bir güzel adaptör çıkıyor. Ondan sonra bakalım. İki tane kalem pil ve kumandamız çıkıyor. Şöyle. Bunun kumandası ışıklı. Kumandayı elinizde aldığınızda düğmelerin ışıkları yanıyor. Hemen şöyle açıyorum. Of, çok güzel alttan çıktı. Hemen pillerimizi takıyoruz. Evet. Şöyle takıyoruz. Ve taktık. Evet. Düğmeye bastığımızda şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama ışık yanıyor. Bakın ışıkları var. Gece de kullanımında kolay oluyor. Normal standart projeksiyonlarda ya da TV'lerde çoğunda böyle bir özellik yok. Bu bence çok güzel bir özellik. Gece karanlığında hangi düğmeye basacağınızı en azından herhangi bir ışığa basarak, herhangi bir düğmeye basarak görebilirsiniz. Power kısmı alttaki standta. Bu güzel. Her yere çevirebileceğimiz için. Onu da düşünmüş adamlar. Helal olsun. Şimdi şöyle adaptörünü takıyorum.
Bakın şurada göstereyim size. Şurada şöyle giriş yeri var. Adaptörü de buraya bağlayacağız. Kablo free. <laughs> Şunu takıyoruz. Şimdi projeksiyonumuzu çalıştırdık. Bakın şu anda bütün ışıklar açık ofisimizde. Görüntü kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bile izlenebiliyor. Yani neredeyse gündüz performansı diyebiliriz buna. Işıklı ortamda gayet güzel gösteriyor. 150 inç projeksiyon perdesi bu, motorlu arkadaşlar. Standart bir perde. Öyle görüntü kalitesini yükselten bir perde değil. 4450 liralık bir perde arkadaşlar. Ama buna rağmen görüntü kalitesi gerçekten güzel. Evet, içerisinde Google TV var arkadaşlar ve uygulamalar gerçekten çok hızlı. Yani örnek veriyorum, çok hızlı şekilde YouTube'a giriyorum. Bakın çok hızlı açıyor. Şimdi gösteriyorum. Menüler arasındaki geçişleri göstereceğim. Evet, YouTube'a girdim. Bak durduruyorum. Sonra buradan çıkıyorum. Hemen akabinde örnek veriyorum. Şuradan TV Plus'a gireyim. Evet, TV Plus'a girdim. Bakın hemen açılıyor. Yani uygulama arası geçişler gerçekten benim televizyonumdan bile daha hızlı. Bende yeni 75 inç TV var. Buradan HBO Max'e gireyim mesela. Bakın hemen açıyor. Yani şöyle gezineyim. Bakın her düğmeye bastığımda muazzam şekilde kayıyor. Akıcı, hiç donma kasma yaşamadım. Yaklaşık 20-25 gündür bende projeksiyon. Kumandanın üzerinde ses açma kapama tuşu var. Menü düğmemiz var. Onun haricinde ayarlar düğmemiz var. Geri düğmemiz var. Videoları ileri geri sarmaya ve durdurmaya yarıyor. Burada netleme düğmemiz var. Şu düğmeye basılı tuttuğumuzda netleme yapıyor. Şöyle basılı tutayım bakın. Şuradan sağ ve sol yaptığımızda görüntüyü netleştiriyor. Onun dışında buradan HDMI 1, HDMI 2 diğer portları seçebiliyorsunuz. Bir de kısa yollar var. YouTube, Netflix, Amazon Prime ve buraya atadığınız herhangi bir şey açıyor. Sesli komut var. Sesli komutla direkt istediğiniz her şeyi arayabiliyorsunuz. Buradan da açıp kapatma düğmemiz var. Onun dışında kumandamız ışıklı arkadaşlar. Şöyle oynattığımda bakın şu an algılamadı ama evet. Şöyle oynattığımda bakın ışıkları yanıyor. Yani karanlık ortamda bile elinize aldığınızda ışıkları gözüküyor. Keşke şu artı ve eksi düğmesini de ışık olsaydı. Onlarda yok ama karanlıkta zaten hep el eksi de artı da olduğu için problem yaratmıyor. Bluetooth ve kablosuz var. Wi-Fi 6 teknolojisi kullanıyor dual olarak. Gerçekten internet çok hızlı. Bluetooth olarak da 5.2 sistemi kullanıyor arkadaşlar. Bluetooth da çok hızlı. Hoparlörlere ve ses sistemlerine bağlı, gayet akıcı çalışıyorlar. Harman Kardon ses sistemi var. Onu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir sesini dinleyin. Evet.
Şu an son ses. 100 seviyesine geldiğinde baslar çok doygun oluyor ve seste kesinlikle bozulma olmuyor ve taşınabilir hoparlör varmış da içinde iki tane, bir tane de değil iki tane onun gibi ses veriyor. Gerçekten ses kalitesi muazzam. Projeksiyonda Triple RGB lazer teknolojisi kullanılıyor. 3 lazer birleşiyor ve ışın şeklinde projeksiyon duvara yansıtıyor. Son teknoloji. Onun haricinde şimdi projeksiyonda film izlerken oldu ki lazerin önünden geçtiğinizde, lazer gözünüze geldiğinde problem yaratmasın diye, bir körlük ya da bir hasar vermesin diye göz koruma modu var. Bakın şimdi projeksiyon önünden geçiyorum. Bakın hemen göz koruma moduna geçiyor. Bu da insanın sağlığını gerçekten koruyor. Bu teknoloji de gerçekten çok güzel. Bunu da belirtmiş olayım. Arka tarafımdaki ışıklar açık. Ön taraftaki ışıklar kapalı. Performansı bu şekilde. Hemen oynatıyorum videoyu. Bakın şu anda normal bir TV gibi oldu. Şöyle perdeye yaklaştırdığımda bakın. Ancak çok dibine girdiğimde 150 inçte piksel görebiliyorum. Onun dışında şu anda inanılmaz izlenebilir durumda. Yani 150 inç nereden baksanız 3 metre 40 santimlik perde şu anda çok iyi şekilde izleniyor. Videoyu oynattığımda yukarıda IMAX Enhanced Auto On yazıyor. Bu da filmin IMAX Enhanced özelliğinin açıldığını gösteriyor. Bu şekilde daha keskin görüntü, daha iyi görüntü kalitesi oluyor. Bu şekilde izlediğinizde filmden inanılmaz zevk alıyorsunuz. Gerçekten IMAX sineması gibi oluyor. Bakın şu anda yani bende 1000 nit TV var. 1000 nit TV gibi ışıkları veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, şu aydınlığı görüyor musunuz? Şu aydınlık projeksiyon aydınlığı. Öyle bir lambası var ki ortamı aydınlatıyor. Parlaklığı görebiliyorsunuz. Muazzam çözünürlüğü var. Duvar rengi uyarlama diye bir özelliği var arkadaşlar. Kumandayla buraya geliyorsunuz. İsterseniz duvara, isterseniz tavana, yani boyalı bir duvar da olabilir ya da projeksiyon perdesi de olabilir. Buraya geldiğinizde duvar rengi uyarlama düğmesine bastığınızda kumanda veya şöyle şimdi uyarla ve geri yükle var. Şimdi uyarlaya bastığınızda cihaz uzaktan sensörle renk algılıyor ve en doğru renkleri size gösteriyor. Bakın böyle değiştirdi. Diyor ki varsayılan rengi kullan, bir de uyarlanan rengi kullan var. Bakın varsayılan renk bu, uyarlanan renk bu. Burada en doğru renkleri size söylüyor. Ben uyarlanan rengi kullan diyorum ve çıkıyorum.
Şimdi görüntüyü yakınlaştırma özelliği var. Bu cihazda optik zoom var arkadaşlar. Dijital zoom da var ama optik zoom var. 1.5 inç optik zoom olayını gösteriyorum size. Bakın şimdi bu son limitte, çünkü projeksiyonumuz burada. Daha geride olmuş olsaydı projeksiyonun, şöyle 2 metre geride olsaydı bu limiti gösterirdik ama ben size tam tersini gösteriyorum. Bakın şu anda sola bastığımda cihazın içerisinden optik bir ses geliyor. Onu da dinleteceğim. Evet. Şu kısma geldiğinizde, 1x'e geldiğinizde optik bitiyor. Daha sonrasında dijital küçültme yapıyor. Bunu aynı şekilde projeksiyonunuz eğer gerideyse, böyle 7-8 metre gerideyse buradan optik olarak düzeltme yapabiliyorsunuz. Böylelikle görüntü kaliteniz kesinlikle bozulmuyor. Ben yaklaşık 20 gündür kullanıyorum bu projeksiyonu. Gerçekten görüntü kalitesi ve şu optik yakınlaştırma, zoom olayı gerçekten çok iyi. Çok başarılı. Evet, şimdi projeksiyon otomatik yastık düzeltmesi var. Şimdi eğer projeksiyonu oynattığınızda sağa sola, ileri geri, perdenin dışına ya da sağına soluna çıktığında, örnek veriyorum, bakın şöyle çıktık. Değil mi? Çıktık. Geldik, tekrar tam oturtmak istiyoruz. Şuradan kumanda üzerinden otomatik yastık düzeltmeye basıyorum ve şu anda projeksiyon full ışığını açıyor. Bakın şu anda otomatik yapıyor bu işlemi. Geldi. Perdeye göre otomatik oturtuyor ve netlemesini yapıp bırakıyor. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Çünkü şey yapmıyorsunuz, 2 saat yok sağdan soldan düzelteyim, ortalayayım diye uğraşmıyorsunuz. Bunu otomatik yapıyor. Buna bastığımda bakın istersem sağ sol ileri geri projeksiyon perdesine oturtabiliyorum. Bu ayarı da var. Lens kaydırma özelliği var arkadaşlar. Lens shift dediğimiz özellik gerçekten muazzam bir özellik. Bakın şimdi buraya geldim de optik sensörü otomatik olarak sağ ve sol böyle oynatabiliyorum. Bu kesinlikle dijital bir şey değil. Lens teknolojisinin önündeki lensi motorlu olarak sağa ve sola çevirerek aynayı, görüntüyü istediğimiz açıdan yapabiliyoruz. Hatta size hemen şöyle bir görüntü göstereceğim. Şimdi bakın projeksiyonu buradan taşıyorum. Bakın buradan taşıyorum. Çapraza gidiyorum. Çapraza geldim, koydum. Bakın şimdi görüntüm bozuldu. Görüntüm bozuldu. Buradan geleceğim. Hemen otomatik yastık ayarına geleceğim. Bakın şimdi buradan lens shift'i daha iyi anlayacaksınız. Şuradan ekranı görüyorsunuz. Bakın şu anda her şeyi sıfırlıyor. Çapraza geldiğim için.
<coughs> Evet, şimdi buradan otomatik yapacağım bu işlemi. Evet, şu anda bakın çaprazdan bile atıyorum. Bakın şu anda kendini düzeltecek lens shift özelliğiyle beraber. Bakın optik zoom'u yaptı, lens shift özelliğini yaptı. Çaprazdan bile her şeyi düzeltiyor. Şimdi bakın buradan geliyorum lens kaydırmaya. Bakın istediğim yere taşıyabiliyorum. Yani şu özellik muazzam. Mesela şunu yukarı kaldırdım. Limitte. Bakın aşağı, sağa, sola perdemin istediği yerine koyabiliyorum. Bu kesinlikle muazzam bir özellik. Yani çoğu projeksiyonda olmayan bir özellik bu. Ekran koruyucu açtım. Ekran koruyucudaki parlaklığı görün. Yani bakın şu anda ışıklar açık. Işıklar açık olmasına rağmen TV gibi gösteriyor. Yani çok iyi gösteriyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Projeksiyonumu da buraya koydum. Yaklaşık buradan burası 3 metre falan arkadaşlar. 3 metre civarından 100 inç görüntü veriyor. Maç izliyordum az önce, Fenerbahçe maçı izliyordum. İnanılmaz keyifli. Mesela örnek veriyorum, su bardağımı alıyorum elime. Görüyorsunuz değil mi? Yani su bardağımı çok rahat bir şekilde tutabiliyorum. Suyumu içebiliyorum, kahvemi içebiliyorum. Yani bakın çok net içini bile görebiliyorum. Mesela oda karanlık değil. Yani projeksiyon ışığı 3200 lümen olması, ISO lümen olması XGIMI gerçekten çok kaliteli yapmış bu konuda. Ve otomatik kenar düzeltme ile beraber mükemmel bir görüntü veriyor. Aynı zamanda size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bakın bu projeksiyonu buraya gerçekten koydum ve ayar yapmadım arkadaşlar. Nasıl ayar yapmadım? Şimdi normalde projeksiyonu koyduğumuzda burada dört köşe ayarı, otomatik netleme vesaire yapılması gerekiyor. Ama ben bunların hiçbirini yapmıyorum. Bakın size bir örnek veriyorum şimdi. Şimdi projeksiyonu geldim. Yukarı doğru kaldırdım. Bakın şimdi şöyle göstereyim değil mi? Saçmalıyor. Ortalama böyle getiriyorum. Bakın ortalama getirdim. Bakın projeksiyon o kadar akıllı ki perdeyi algılıyor arkadaşlar. Perdenin etrafını oturtuyor ve 100 inçi yapıyor. Bakın şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Perdeye milimetrik oturttu ve otofokusunu yaptı. Bu işlemi yapması yaklaşık 2 saniye alıyor. Üstteki Horizon XGIMI Horizon 20, alttaki Wanbo X1 modeli. Yukarıdaki 3200 ISO lümel değeri var. Alttaki 1100 ANSI lümel değeri var. Parlaklık ve renk farklarını böyle görebilirsiniz. Aynı zamanda üstteki 4K, alttaki Full HD'dir. Full HD desteği var. Şöyle biraz daha yakınlaşıyorum.
Şöyle renk farklarını iyice görün diye bakın. Yukarıdaki projeksiyonumuzda Horizon 20'de görüntüler çok doğal. Alttaki projeksiyonda ise Wanbo'da görüntüler çok daha renkli, doğal olmayan pozisyonda. Evet, 3200 ISO lümen yukarıda ne kadar parlak arkadaşlar, görüyorsunuz. Parlaklığı buradan daha iyi öğrenebilirsiniz. Burada ışığı açtık arkadaşlar. Ön taraftaki ışıklar açık, arka taraftaki ışıklar açık. Burada 1100 ANSI lümel ile 3200 ISO lümelin farkını görüyoruz. Yukarıdaki XGIMI Horizon 20 modeli, alttaki Wanbo X1 modeli. Bakın yukarıdaki ne kadar parlak, yani aradaki ISO ve ANSI lümel farkı ne kadar belli oluyor. Bakın yani yukarıdaki neredeyse lamba gibi <laughs> gösteriyor. Alt taraftaki soluk ve karanlık kalıyor. Evet, şimdi XGIMI Horizon 20 projeksiyonumuzu bilgisayar kasasına bağladık. HDMI 2.1 bağladık ve 1080p yani Full HD 240 Hz modunda FIFA 26 oynayacağız. Şu anda yaklaşık 130 inç bir ekran arkadaşlar. Evet, test yapıyoruz. Bakalım gecikme var mı? Çünkü bir MS lag veriyor, input lag veriyor. Bakalım ne durumda?
240 Hz.
240 Hz şu anda. Evet, aldık. Evet. <laughs> Çok iyi ya. Gayet güzel. Allah, görüntü muazzammış ya. Bu kadar büyük ekranda FIFA 26 oynamak da <laughs> biraz garip geldi. Alışmışız 70-75 inç televizyonlara. Ama gayet akıcı. Hiç donma kasma yok. Evet, şu anda aldım. Kaç Mbappe? Onu da aldım. Kaç hemen bir arada. Evet. Evet. Bir de şöyle. Şöyle artistik bir gol attım. <laughs> Evet. Hiç gecikme yok arkadaşlar. Bir MS gerçekten Full HD'yi 240 Hz hissettiriyor. Yağ gibi akıyor. Şimdi 4K 60 Hz deneyeceğim. Bakalım gecikme var mı? Full HD'de herhangi bir problem yok. Bir de 4K deneyeceğim. Şimdi ayarlarımı 4K'ya çekiyorum. Evet, şimdi oyun ayarlarına giriyoruz. Burada XGIMI TV olarak gözüküyor. Bunu hemen şuradan geliyoruz. Şöyle 3840'a 2160 yaptık. Yenileme hızını da 60 Hz yapıyoruz. Ondan sonra şöyle uygula diyoruz.
Evet, şu anda bakın 3840'a 2160 oldu. 60 Hz. Değişiklikleri korumak istiyor musun diyor. Onayla düğmesine basıyoruz. Evet, şu anda Full HD'den 4K'ya geçtik. Evet, görüntü kalitesi muazzam fark etti. Yani Full HD ile 4K arasında gerçekten bir fark var. Şimdi bakalım. Bu arada çimin rengi böyle değişti. Evet. Şöyle almaya çalışayım. Evet. Ya, FIFA 26 da bayağı zor. Evet, şöyle bir bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, yani 1080 kadar akıcı oynayabiliyorsunuz. Yani bana kalırsa 4K 2-3 MS falan, zaten testlerinde de 3 MS mi 2 MS mi ne çıkmıştı. Golü de yedik bu arada. Bakın görüntü kalitesine şöyle yakından ne kadar net. Ya projeksiyonda oyun oynamak da çok zevkliymiş. Ben ilk defa oynuyorum. Çoktan beri hep TV'de oynuyordum. Courtois'ya bak ne kadar net. Dostlarım, finale gelecek olursak yaklaşık 20 gündür XGIMI Horizon 20 projeksiyonunu test ettim. Hem evde hem ofiste kullandım. Artıları ve eksileri gerçekten çok fazla. Yani bana göre eksisi çok az. Artıları çok fazla. Bir kere söylemediğim, sonunda aklıma gelen bazı özelliklerinden bir tanesi fan arkadaşlar. Fan sesi gerçekten duyamıyorsunuz. O kadar az fan sesi var. Ve altında kaydırmaz tavan yapmışlar. Bu da gerçekten artısı. Beğenmediğim tek yönü var bana göre. Finale gelirsek. O da cihaz açılırken yaklaşık bir 5-6 saniyede açılıyor. 2-3 saniyede kapalıyor. Açılırken kapanırken bir ses yok. Örnek veriyorum, bir kısa bir dıdıdın dın diye ya da bir XGIMI'nin böyle bir güzel bir bu DJI drone'larda olur ya, dıdıdın diye bir ses olur ya, öyle bir ses koysa bana göre eksisi o. Şeyini anlamıyorum. Açılıp açılmadığını anlamıyorum. Ta ki ışık vurduğunda evet bu cihaz açıldı diyorum. Sonuçta arkasında şöyle bir led ışığı var. Bu kırmızıdan maviye dönüyor ama arkasına da bakacak halimiz yok. Projeksiyonlar yani XGIMI TV'nin yerini almış. Yani bu saatten sonra ben evime de iş yerime de kesinlikle TV almam. Ha, standart bir 45-50, 55-60 inç TV'm kalır. Gündüz böyle habermiş falan izlerim ama inanın saat 3'ten 4'ten sonra o güneş aşağı çökmeye başladığı zaman gerçekten TV'den farkı yok. Zaten gündüz de izlenebiliyor çok rahat. Yani ISO 3000, 3200 ISO lümen olduğu için gerçekten çok parlak gösteriyor. Hafif de kararttığınız zaman muazzam görüntü kalitesi veriyor. Yani bununla film izlemek inanın çok farklı bir şey. Yani artık sinemaya falan gitmiyorum.
XGIMI sağ olsun gerçekten muazzam, kusursuz cihaz, kusursuza yakın cihaz yapmış. Fiyatı biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz iyi ürünlerin fiyatları pahalı oluyor. Çünkü mesela demin Wanbo X1 cihazıyla yaklaşık 15 bin liralık bir cihazla test yaptım. Yani görüntü kalitesi çok farklı. Yani bu onun 5 katı fiyatı ama gerçekten çok farklı bir kalite farkı var. Çok, yani uçurum gibi. Biri Şahinse bu Porsche'dur. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. XGIMI Horizon 20 serisinde 20.000 saat lamba ömrü var arkadaşlar. 20.000 saat ne demek? Her gün 3 saat, 4 saat film izleseniz, spor programı izleseniz, maç izleseniz yaklaşık 20 sene, 19-20 sene ömrü oluyor. Bunlar kolay kolay da bozulmuyor. Taşınabilir çantaları da var bu arada, onu da söyleyeyim. O yüzden ömür olarak da çok iyi. 2 yılda garantisi var. Benim için yeterli. XGIMI projeksiyonları Karfa Karacasulu sitesinden satın alabilirsiniz. Resmi distribütör firmasıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videoya like'ları bekliyorum.